Herkese selam değerli dostlarım, hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir Dream League Soccer 2025 transfer videosuyla daha sizinle birlikteyim. Gördüğünüz gibi canlı transfer bölümüne Van Dijk, Lewandowski ve Davinson Sánchez, yani Galatasaray'ın defans oyuncusu gelmiş. Bunlardan transfer yapacağız değerli dostlarım. Onun dışında ajan bölümüne, yani efsanevi sözleşme bölümüne gördüğünüz gibi bir efsanevi sözleşmemiz var. Bunu da açacağız. Bakalım kim gelecek. Onun dışında değerli dostlarım yeni gelen etkinlik var. O etkinliğe göz açacağız. Bakalım bu etkinlik bize ne kazandıracak. Hep beraber göreceğiz. Ve videonun devamında da bir online maç yapacağız. Bakalım rakibi yenebilecek miyiz? Online maç çok heyecanlı maç. Bakalım sonucu ne olacak? Hep beraber göreceğiz. Tabii ki kanalımıza abone olan, videolarımıza beğeni atan ve gelecek olan videolarımızda kaçırmamak için bildirim zilini aktif eden bütün arkadaşlarımıza şimdiden teşekkür ediyorum. Şöyle ilk önce bir etkinliğe göz atalım. Online bölümüne gidelim. Bahar Ödülü diye bir etkinlik geliyor. Bu etkinlik turnuva gibi olacak değerli dostlarım. Muhtemelen son 16, çeyrek final, yarı final ve final oynayacağız. Yani üçüncü olan 60 coins, bir de bir fizyoterapist, ikinci olan 260 coins, bir fizyoterapist, bir de nadir sözleşme. Birinci olansa 1460 coins, bir de efsanevi sözleşme alacak değerli dostlarım. Tabii ki bu etkinlik bugün saat 2'de açılacak. 2 ya da 3 gibi bu etkinlik açılacak. Bu etkinliği oynamayı unutmayın. Gerçekten ödülleri çok güzel. Hem altın hem de efsanevi sözleşme, bir de nadir sözleşme, güzel ödüller. Onu söyleyeyim size. Yeni gelmiş olan etkinliğimiz de bu şekilde. Değerli dostlarım, canlı transfer bölümüne gidelim. Gördüğünüz gibi Van Dijk, Lewandowski ve Davinson Sánchez var. Galatasaray'ın defans oyuncusu. Gerçekten birbirinden kaliteli güzel oyuncular var. Ben bu oyuncuların arasında bir tanesini şimdilik transfer etmem gerekiyor. O da aklımda geçen Van Dijk değerli dostlarım. Davinson Sánchez'i de istiyordum. Gerçekten Davinson Sánchez'in gördüğünüz gibi geni çok düşük, 76'da, ama benim çok ihtiyacım olan Van Dijk 85'lik bir gene sahip. İlk önce ben Van Dijk'ı transfer edeceğim değerli dostlarım. Çünkü ona çok ihtiyacım var. Hemen şöyle Van Dijk'a gidelim ve gördüğünüz gibi 2165 coins'imizi vereceğiz. Yani altınımızı vereceğiz. Van Dijk'ı kadromuza katacağız. Şöyle tıklayalım ve Van Dijk'ı kadromuza katalım. Ve Van Dijk.
No hay duda de que es uno de los mejores jugadores del juego. Vaya fichaje es Virgil van Dijk.
Evet, Van Dijk kadromuza kattık. Şöyle biraz sesi kısalım. Animasyonu bozmak istemedim.
Gördüğünüz gibi Van Dijk kadromuza kattık. Dediğim gibi Davinson Sanchez'i kitlesek mi diye düşünüyorum. Çünkü istiyorum. Özellikle Süper Lig'de oyuncuları istiyorum. Toplamayı istiyorum. Çok istiyorum ama şimdilik kalsın. Biz ne yapacağız? Biz efsanevi sözleşmeye gideceğiz. Şöyle bir efsanevi sözleşmede de bakalım kim gelecek. Gördüğünüz gibi bir tane hakkımız var efsanevi sözleşmede. Şöyle kullan diyelim. Tıklayalım bakalım gelsin. Bu kimmiş bakalım. 80 gen ve üstü oyuncu, hep beraber bakalım. Tıkladık ve geliyor. Gidiyoruz. Yine İngiltere. Bellingham mı yoksa o mu geliyor? 82'lik hız. Benziyor. 75 top hakimiyeti. Alexander Arnold geldi değerli dostlarım. Alexander Arnold geldi. Güzel bir oyuncu. Fena değil. Defans oyuncusu tam istediğim bölüme geldi. Çok sevindim. Güzel güzel oyuncular geldik. Bugün güzel oyuncuları transfer ettik. Şöyle Davinson Sanchez'i de kitleyeyim değerli dostlarım. Onu da alırım diye düşünüyorum. Şöyle Davinson Sanchez'i de kitleyelim. Altınları toplayalım ve Davinson Sanchez'i de kadroya katalım diye düşünüyorum. Ve arkadaşlar hemen bir kadromuza gidelim. Şöyle kadromuzu yenileyelim bakalım. Yeni oyuncularımızı gördüğünüz gibi defans oyuncularımızı aldı. Hem Arnold'u hem de Van Dijk'ı kadroya kattık. Kadromuz gördüğünüz gibi şöyle son halini almaya başladı. Şu an ekranda da gördüğünüz gibi değerli dostlarım çok güzel. Şöyle koçlar kullan diyelim bakalım kimleri genişletecek. De Jong'u 84'lük yapar mı? Yapmadı, yok. Yükseltmedi. Tamam, çok güzel. Şimdi değerli dostlarım bir online maça gidelim. Şöyle geri çıkalım. Bir online maça gidelim ve online maç yapalım. Bakalım durum ne olacak yeni kadromuzla, yeni transferlerimizle. Evet.
Van a atacar con una formación 4-3-3.
Bize dil yapıyor. Tamam, biz de bir gülücük atalım. İnsanlık bizde kalsın.
Van Dijk.
Şimdi kim kime gülücük açacak göreceğiz hep beraber.
Buena intercepción.
Şöyle. Evet.
Ahí está Bellingham.
Keselim şuradan. Çok iyi kestik.
Pudo haber sido mejor.
Pası verirsek güzel olacak. Aktarırsak Batistuta'ya ama aktaramadık. Evet.
Avanza hacia arriba con la pelota.
Y Mbappé prueba el disparo.
Yandan dışarı. Rakip tehlikeli geldi ama Mbappe ile yandan dışarı. Tamam, sen böyle bir el kol hareketi yap bakalım. Önce bize bir dil çıkar. Ondan sonra da böyle maymunluklar yap. Elbette görüşeceğiz seninle.
Lo ha leído absolutamente a la perfección.
Şöyle verelim kafayı.
Están pasando la pelota muy bien.
Şurada durdursak ama serbest vuruş. <laughs> Herhalde çocukla oynuyoruz. Tuhaf tuhaf hareketleri var. Moral bozmak için herhalde yapıyor. Ama olsun. Şimdi şuradan kopartırsak ama biraz uzağa düşüyor.
La seguridad es lo primero.
Çevir. Offside. Offside'a düşüyoruz. Evet. Sen dil çıkarmaya devam et bakalım.
La pelota hacia adelante.
Birazdan sana sağlam bir dil çıkaracağız inşallah. Hadi kullan hadi.
Saque de banda en corto.
Şaklamalığını bırak. Evet, şöyle yüksekten ama kafayı erken seziyor, vuruyor be. Evet.
Da un paso al frente para robar el balón.
Vinicius güzel bir
Vinicius Junior con un regate.
ama faul yok mu ya? Faul yok mu? Adamı yere serdi.
¡Qué ocasión!
Şimdi bu saatten sonra seni kim kurtaracak elimden? Tabii ki nereye vururum? Ben de <laughs> adam da haklı be kardeşim.
¡Qué pase terrible!
Gol atacağımıza pas veriyoruz. Heyecandan.
Grimaldo sigue con el balón.
Hayır, rakipte bir halt yoktu ama bir türlü isabetli pas veremiyoruz. İkinci yarıya başlıyoruz. Hala dil çıkarmaya devam ediyor.
Partido parejo en el primer tiempo. Los próximos 45. ¡Y le pega!
Uzaktan üstten dışarı.
Pelota. Atención a Haaland con el... No tengo palabras.
Evet. Rakip golünü attı maalesef.
¡Qué manera de definir! Gran definición en el ángulo superior.
Maalesef atıyor. Bir de kızgınlık işareti yapıyor.
Colocada perfectamente.
Yap bakayım. Yani böyle yapmaya devam et bakalım. Evet.
Pase seguro.
Çok iyi. Şimdi uzaktan
Batistuta conduce el balón. El tiro estuvo perfectamente bloqueado.
bir türlü vuramıyoruz ya.
Gran bloqueo del defensor con ese pase. Bien defendido.
Evet. Şuradan vurursak yandan dışarı bir türlü gol atamıyoruz ya. Nasıl olduysa anlamadım. Herif hala şaklabanlıklar peşinde.
Si esta cambia las cosas.
Evet. Şimdi şuradan.
Conduciendo el balón hacia adelante.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 1-0 yeniliyoruz. Umarım yaptığımız transferler hoşunuza gitmiştir. Keyif almışsınızdır. Keyif aldıysanız kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.